Ama desteklerim. Hiç Desteklerim her zaman.
Allah razı olsun.
Bayram yerinde cuma namazı çıkışında vatandaşlarla bir araya gelen Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Osman Tunçtürk, Seçim İşleri Başkanı Muharrem Açar ve Siyasi İşler Başkanı Tahsin Özturan, halkın sorunlarını dinledi ve Yeniden Refah Partisi'nin programı ile ilgili vatandaşlara bilgiler aktardı.
Yeniden Refah Partisi Merkez Yönetim Teşkilatı İlçe Başkanımız.
Evet abi.
Hayırlı işleriniz olsun.
Amaçlarının her ortamda halkla beraber olup onların sesi olmak ve insanlara milli görüşü anlatmak olduğunu belirten Yeniden Refah Partililer, geçmişte büyük sorunlarla başa çıkıp kendisini kanıtlayan Necmettin Erbakan'ın yolundan ilerlediklerini ifade ettiler.
Sizlere Fatih Erbakan'ın selamlarını getirdik efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Tanıyor musunuz abi?
Tabii Yeniden Refah Partisi. Allah inşallah yeni yeni olur yani dediğiniz gibi.
Olacak.
Cuma namazı çıkışında vatandaşların yanı sıra bölge esnafı ve bayram yeri çevresinde bulunan vatandaşlarla da bir araya gelen Yeniden Refah Partisi Denizli İl Teşkilatı üyeleri, partinin çözüm önerilerinin yazılı olduğu broşürleri de dağıtarak Denizli halkını Yeniden Refah Partisi'ne üye olmaya ve milli görüş çizgisindeki mücadeleye ortak olmaya çağırdılar.